Teşekkürler Medya. Ankara Üniversitesi, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Aziz Konukman konuğumuz, kendisiyle ekonomik krizi konuşacağız. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sağ olun Kemal Bey.
Ee, şimdi hükümetin izlediği e, düşük faiz politikası e, ve bu politikada ısrar edeceği anlaşılıyor. Bu politikada ısrar ekonomide ne gibi sonuçlara yol açacak?
Şimdi Kemal Bey, çok yanlış anlaşılan bir şey var. Ee, sanki Cumhurbaşkanı değil mi, Merkez Bankası'na çok ısrar ediyor, işte faizleri mutlaka indir filan. Ee, aslında terslik nerede biliyor musun? Faizleri yükseltti ya Naci Ağbal, o aslında politikaya ters. Yanlış anlamayın, olması gereken o. Ama politikaya ters şundan dolayı. Bakın on birinci Kalkınma Planı'nın elli beşinci sayfasında iki yüz seksen sekiz nolu tedbir, politika tedbiri ne diyor biliyor musunuz? Faiz sebep, enflasyon sonuç diyor. Yani böyle demiyor ama şöyle diyor. Yüksek faiz enflasyonu artırıyor. Önümüzdeki dönemde faizleri düşürerek enflasyonu aşağı çekeceğiz diyor. Şimdi bu tedbir buradayken merkez bankalarını bağlar kardeşim. Zaten bu tedbiri yazamazsın. Bağımsız Merkez Bankası'nın olduğu bir yerde bu tedbiri yazamazsın. Mecliste kimsenin tıkı çıkmamış. Şimdi ondan sonra
Yani bu Erdoğan'ın e, bireysel bir şey değil, devlet politikası.
hayır, Erdoğan'ın bireysel olabilir.
Evet.
Erdoğan bunu dayatmış.
Ama artık bireysel devlet politikasına dönüştü.
Ha değil. Bravo. Aynen. Ben bunu ne olur kamu, bizi izleyenler lütfen artık şunu görsünler.
Evet.
Bu bir e, hükümet politikası. Bu bir hükümet de demeyelim çünkü Bakanlar Kurulu diye bir şey yok.
Devlet.
Hepsi memur bunların. Bu bir Tayyip Erdoğan politikasıdır. Tayyip Erdoğan bunu resmi hale getirdi. Yani konjonktüre bırakmadı. Tayyip ha tutarlı mı? Değil. Niye? Naci Ağbal'ı getirdi, faizleri yükseltti mesela. Ama asıl olan bu politikaya göre faizlerin indirilmesi. Şimdi Tayyip Erdoğan ısrarı bu tedbirin hayata geçirilmesi ısrarı.
Bununla ne amaçlanıyor?
Vallahi şimdi yani bir, bir görüş şöyle, faizleri düşürdüğü zaman bu şey çevrelerine, İslami çevrelere hani değil mi, faiz karşıtı havayı güçlendiriyor. Onlara bir mesaj gönderiyor. İşte son değil mi, Nas dedi, şu dedi, bu dedi filan. Ee, bilmiyorum İbrahim Bey, şey Kemal Bey, siz de baktınız mı? on üç virgül yedi faiz ödemelerinin iki bin yirmi iki bütçesindeki payı. Vallahi sıfırlasınlar kardeşim. Benim maaşım artar. Yatırımlar artar. Bakın on üç virgül yedi ya, şaka gibi yani. Sıfırladığın an buradan çağrı yapalım Cumhurbaşkanı. Tamam kardeşim, sıfır faiz. Rantiyelere buradan üzerine gidelim diyor ya faiz lobisi. Harika bir şey. Ben ilk savunanlarından olacağım. Ama bütçeyi de buna göre revize edeceksiniz kardeşim. Oraya faiz yazıp İslami çevrelere bakın ben görüyor musunuz faizi indiriyorum. Bu çok ciddiyetten uzak, onu söyleyelim birinci aşama. Peki ne olabilir? İlk e, seslendirenler yandaş medyada işte efendim ihracatı artırmak istiyorlar. İşte döviz değil mi? E, Eğer şey olursa, pahalanırsa ihracatçı bundan bayram yapar falan. Şunu bilmiyor kimse. Ortalama, kabaca söylüyorum, bu katsayılar değişmiş olabilir. yüz dolarlık ihracatın altmış beş doları ithal girdilerle. Yani üretim yaptığı zaman bunun önemli bir kısmı ithal. Bazı sektörlerde seksen olabilir, kimyada mesela yüksek, bazılarında düşük olabilir.
Ortalama altmış beş.
Şimdi kısa dönemde ihracatçı mutlu olur bundan. Ama uzun vadede stokları bittiği an ithal girdileri neyle alacak? Yükselen kurla alacak. Bakın buradan kazanıyor gibi gözüküyor ama uzun vadede kaybedeni kim olur? İhracatçılar. Bu bir. İkincisi Çin, geçenlerde söylediler. Berat Albayrak da bunu çok önceden söylemişti. Biz Çin'in yerine yeni bir, onun yerini ne biz geçeceğiz. Bu ne demek Allah aşkına? Kemal Bey, siz yıllardır program yapıyorsunuz. Bu şu demek. Ben dünya ekonomisine, tedarik zincirlerine ucuz iş gücüyle katılacağım. Endişelenmeyin. Kuru da çok cazip hale getireceğim. Yani orada herkes bayram edecek ve yüksek kur inanılmaz boyutlarda olacak. E, emekçiler de her geçen gün, yani asgari ücret isterseniz yükseltin yarın. Ne önemi var? Dolar cinsinden yine düşük olacak. Ya bakın sıcağı sıcağına, yani yarın zam yaptık deseniz, hatta vergiden muaf tuttum deseniz <laughs> ya eridi gitti, geçiniz o günler. Peki bir mantığı var mı? E bir, bir mantığı var gibi, yani Çin'in yerine gidip ucuz iş gücüyle tedarik zincirlerine katılacağım, işte ihracatı artıracağım. Bu da ham hayal. Çünkü Çin'in yerini alma şansınız yok. Çin'in e, teknolojik bağımlılığı yok, ithal girdilere bağımlılığı yok. O başka bir ülke. Dev bir pazar var, iç pazar. Yani sen kiminle dans ediyorsun ya? Kiminle kendini karşılaştırıyorsun? Böyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla bu duvara çarpacaktır. Bakın üretimler duracaktır. Bana daha yeni bir mesaj geldi. Abim şeyden çıktı, işten atıldı. Çünkü üretemiyormuş fabrika. E, stokları da bitmiş. Ne yapacak? Mecburen üretime ara verecek. E, o zaman sizin büyüme hülyanız ne oldu? Faizleri düşürerek değil mi? Yüksek büyüme hayaliniz ne oldu? Duvara çarptı. Onun için ilaç bulunamayacak, gıda mallarında işte gördünüz yani bir paket veriliyor. Ha? C H P, C H P denen değil mi? C H P dönemine geçtik. C H P dönemine ey gidey! O zaman karne vardı. Bir paket şekerden başka ikinci paketi alamazdın. Şimdi alım gücü yok, alamıyor. Kardeşim raflar boşaldı. Tamam mı? Buraya şey de yetmez. <laughs> Ne o marketler diyor ya, tanzim satışlar, onlar hikaye, çözemez böyle bir şey. Çünkü köklü bir sorun var. İthal girdilere bağımlı bir ekonomide kurun ateşini artırdığın an bu kaçınılmaz bir sonuçtur. Üretememe krizi. Üretememe demek insanların işten atılma krizi demek. Peki fiyatlar? Fiyatlar inmez. Stagflasyon dediğimiz, yani iktisatçılar bunu uyarır. Durgunluk içinde enflasyon. Tamam mı?
Kimse bu duruma düşmesin. Kapitalizmin en kötü konjonktürlerinden biri.
Stagflasyon tehlikesi mi var Türkiye ekonomisi için?
Evet. Daha da büyük var zaten, içindeyiz zaten ama daha da büyük katmerleşecek. Bakın
Peki faizleri yükseltmek bir çözüm olabilir mi bunun için?
efendim, yani film yani çok gecikmeli olduğu için artık e, hani zararın neresinden dönse kârdır belki olabilir ama e, yani artık şeyden çıktılar bunlar. Yani o, o, o durumda değiller çünkü ısrarcıyım diyor. Bakın diyor ki faizi e, düşürmek isteyenler, faiz seven arkadaşlarımızla yollarımızı ayıracağız diyor. Daha ne desin? Daha ne desin yani Maliye Bakanı gidecek belli. Hatta belki iki bakanlık yapacak. Oradan yeni kadrolar oluşturacak. E, bunu şunun için söylüyorum. Hiç uzağa gitmeyelim Kemal Bey. Biz bu kur on iki on üç lira işte gidiyor. Olmadan da dokuz lirayken yapsaydık programı. Ben size diyecektim ki yine ciddi bir enflasyon var. Bu bir üretimsizlik krizi yaratabilir. Niye? Çünkü dokuz lira olduğunda hatırlayalım, iki endeks arasındaki tüketici fiyatları endeksiyle halkın muhatap olduğu endeksle ki resmi enflasyona inanalım, yani doğru kabul edelim. Hani alternatifini bir kenara atalım. E, üretici fiyatları endeksi arasındaki makas yirmi puandan fazlaydı. Yani TÜFE yirmi bandına doğru geliyordu. Öbürkü ise tansiyon gibi. Benim ben yüksek tansiyonluyum. yirmi ikiden aşağı inmiyorum. Devletin tansiyonu da, şey, ekonominin tansiyonu da, enflasyonu da, özellikle üretici fiyatları kırk, kırk beş, bazı ürünlerde biliyorsun kırk sekiz zamlar falan var.
Geçmiş olsun.
Şimdi dolayısıyla burada bu sanayici bu fiyat şeyin altında ne yapamaz? Kalamaz ya. Yapamaz. Üretimi kısmak zorunda. Hadi bir ölçüde stoklar erinceye kadar bunu yapabilir. Ara şey zam yapma arası azaldı. Mecburen, çünkü dayanamaz yani, daha fazla sürdürme şansı yok. Bu şartlarda bile bütün hedefler şaşıyor idi. Bakın daha on iki on üçe gelmeden önceden bahsediyorum. Onun için artık şimdi hesap kitap, yani film koptu. Bu bir. Bir, bir nokta daha var. Ne olur onu da paylaşayım. Şimdi F E D önümüzdeki günlerde takvimi açıklayacak. Artık kararı verdi de tahvil alımlarını azalttı. İzleyiciler anlasın diye söylüyorum. Tahvil alımının azalması demek para eskisi kadar piyasalarda olmayacak demektir. Dolayısıyla doların fiyatı olan faiz yükselecek. Daha önce düşük faiz nedeniyle değil mi çevre ülkelerine kaçan o sıcak para dediğimiz kısa vadeli sermaye ne yapacak? Mecraya, eski mecrasına geri dönecek. Arkasından Avrupa Merkez Bankası da benzer adımlar atacak. Çevre ülkeler onun için şimdiden gardını alıyor. Örneğin Brezilya, birkaç ülke hemen politika faizini yükseltti. Siz tam gardınızı alacağınız sırada Kemal Bey faizleri düşürüyorsunuz ya. Böyle bir şey olamaz. Yani yangını söndürmenin bir aletini siz tam tersine, yani şöyle diyorsunuz. Onu yuk- yukarı çıkarttığınız zaman su sıkıyorsunuz. Aşağı doğru e, düşürdüğünüz zaman be, e, mazot, benzin sıkıyorsunuz yangına. Şu an durum bu. Hiç dış güç, mış güç bir şey aramaya gerek yok. Önümüzdeki dönemlerde e, Zaten para kaçtı, onu söyleyelim. Yabancı sermayenin çoğu gitti zaten ama var olanların şu an kal- kalayım biraz daha buradan belki durum değişebilir diyenlerin de gitmesi söz konusu. Senin yerlin de gidecek yani. Yerlin niye burada kalsın kardeşim?
Peki bu krizden çıkış mümkün mü? Nasıl çıkılabilir?
Vallahi e, bence siyasi özne olarak e, bu şirazesinden çıktı. Ya benim burada e, artık soru siyasetçileri ilgilendiriyor. Yani benim ekonomiyle ilgili söyleyeceklerim emin ol daha ötesi beni aşar. Yani o siyaset bilimcilerinin bileceği iş. Çünkü orayı öngöremiyorum. Yani bu ısrar devam edecek gibi. Çünkü seçim de istemiyor. Bakın erken seçim de istemiyor. O zaman benim söyleyecek bir şeyim yok yani.
Peki muhalefetin bu konudaki tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Muhalefet iktidara alternatif politikalar üretebiliyor mu?
Vallahi bakın şimdi işte en büyük sıkıntımız bu. Yani bunu her zaman söylüyorum. Türkiye'de ciddi bir e, muhalefet sorunu var. Ama bu şu demek değil. Ya muhalefet hiçbir şey yapmıyor, muhalefet hiç tepki vermiyor demek değil. Ama ete kemiğe bürünemiyor. Bakın yine halk kendi tepkisini kendisi gösterdi. Yani değil mi? Birilerinden çağrı mı aldı? Yani sosyal medya kendi içinde örgütlendi.
Kendiliğinden evet.
İnsanlar çıkıyor. Şimdi bunu bunu gerçekten örgütlemek gerekir. Çünkü sağlıklı demokrasilerde hocam örgütlü toplumun tepkileri ve bu tepkilerle birlikte hareket eden muhalefet partileri demokrasinin emniyet sibobudur. Tam tersine kimse kaygılanmasın. Ne kadar bu tür tepkiler gösterilirse o kadar iyi. Bakın ben Vatandaşın Vergisini Koruma Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Şimdi ben diyorum ki bana oy verdi insanlar. Gel dediler, dernekte yönetici ol dediler. Peki benim görevim ne? Vatandaşın vergisini korumak. E kardeşim iki bin yirmi iki bütçesini parlamentoya sunmuşlar İbrahim Bey. Hep İbrahim diyorum, eski benim ya eski program İbrahim Bey, Kemal Bey'i de ya Kemal Bey'i de tanıyorum da işte dalıyoruz işte böyle tansiyon yüksekliğine bağlayalım.
Kemal, sık program yaptığınız için evet. Önemli değil. Önemli değil hocam.
Şimdi Kemal Bey şöyle bir durum var. Maalesef e, şu an parlamentoda olan, bana göre kadük olan bütçede e, vazgeçilen vergi miktarı özel ağırlıklı olarak sermaye kesiminden üç yüz otuz altı milyar T L. Bunun iki bin yirmi iki yılı içinde toplanacak, toplanması öngörülen vergi gelirlerinin yüzde yirmi altı virgül ikisi ya. yüzde yirmi altı virgül ikisi. Şimdi siz bu kadar sermaye değil mi muafiyet istisna tanımışsınız. Yani ben almıyorum kardeşim. Niye veriyorsunuz? Niye veriyorsunuz bu parayı Kemal Bey? Şundan dolayı. Ya iş yaratsın, istihdam, fabrika kursun. Bazen çağrı yapıyor ya Cumhurbaşkanı. Ya kardeşim bir kişi alın işinize diyor değil mi? Hatırlayın. TOBB'a çağrı yapıyor filan. Şimdi e, ekonomi üretim yapmıyor değil mi? Belki yarın işsizler sayısı artacak. E, peki niye veriyorsun bu muafiyeti istisnaları? Ne anlamı var?
Kardeşim bunu emekçilere ver ya. Kara kış geliyor ya. Kara kış ya. Kara kış. Yani bu zamlar, şimdi bu zamları sadece şey olarak görmeyelim. Mala, hizmete gelen zamlar değil. Yeniden değerlenme oranı biliyorsunuz yeni açıklandı. E, dehşet bir artış var. Yani o, ne, ne oluyor? Yani Ocak ayı, ben hemen Ocak, bir Ocak itibariyle bütün maktu vergiler, tamam mı? Bütün maktu vergiler otuz altı virgül iki oranında artacak. Yeniden değerlenme oranı bugün yarın Maliye Bakanı ilan edecek. <laughs> Değişse de değişmese de bir gene bir tebliğ yayınlanacak. E nedir bu biliyor musun? Söyleyeyim ben size. Çöp, çöp, çöp vergisi, temizlik vergisi yüzde otuz altı virgül artacak. Motorlu taşıtlar vergisi, adam benzin koyamıyor. Onun vergisi otuz altı virgül, tabii çeşitli motor evet. biçimlerine göre otuz altı virgül iki artacak. Ee, şey, emlak vergisi kanun gereği yarısı oranında artacak. Yani ha, harçlar bu oranda artacak. Daha bitmedi. Trafik cezaları, salgında yenilen cezalar, çünkü bir sürü insanlara ceza kesiliyor. O da artacak ki öde, ödenemiyor uzun zamandır. Bütçede gerçekleşen ceza miktarları çok düşük. Sonra af falan oluyor biliyorsun. Sonuçta e, bir yandan mal ve hizmetlere zam yağarken, ya düşün kışın bir bakmışsınız bu harçlar da alıp başına gidiyor. Şimdi ben de soruyorum. Ben Vatandaşın Vergisini Koruma Derneği'nin yönetim kurulu üyesiyim. Bize ne dendi? Hocam kitaplarda ne yazdı? E, Gelir İdaresi'nin vergi dairelerinin önünde ne pankart vardı? Hatırlayalım, sizin çocukluğunuzdan beri vardır. Ey vatandaş, ödediğin her kuruş vergi sana yol, su, hizmet olarak geri dönecek. Ya kardeşim benden vergi alıyorsun. Beni cezalandırıyorsun ya. Hizmet yok. Karşılığında herhangi bir şekilde beni rahatlatan bir durum yok. Bir de üstelik kamu mal ve hizmetleri dahil piyasadaki her türlü mal ve hizmete zam geliyor. İğneden ipliğe. Ben bu tabiri de çok sevmiyorum. İğneden ipliğe zam da ne kadar zam kardeşim? Bu çünkü bir şey yaratıyor bu. Bir fırsat yaratıyor. Hiç zammı hak etmeyenler de zam yapacak. Ne kastediyorum ya, zammı hak etmek ne demek? Yani ithal girdilere bağımlı olmayan sektörler de bu fırsat fırsat deyip, halbuki kurla işi belki o kadar yüksek değil ama onlar bile zamlarını yapacak. Bunun denetimini, e, kontrolünü yapabilmemiz için bilgilendirmemiz lazım. Kim bilgilendirecek? TÜİK'te Merkez Bankası acilen e, input output tablosu diyoruz biz. Girdi çıktı tablosu. Hani hangi sektör kimden ne aldı, kime ne veriyor. Böyle bir şey gibi, harita gibi. Bunun hesabını yapıp güncelleyecek. Çünkü ithalat girdi katsayıları arttı. Ve diyecek ki şu sektördeki fiyat artışı şu kadardır, bu kadardır. Ha, fazla zam yapıyorsa biz onu bileceğiz. Tüketici Hakları Derneği'ne buradan çağrı yapıyorum. Bütün ne kadar örgütlü Tüketici Hakları Derneği yapısında örgütler varsa bunun takipçisi olsunlar. Yani Hazine, şey, Merkez Bankası ve TÜİK ki göreve çağırsınlar. Tabii bu görev aynı zamanda muhalif partilerin de. Onlar da aynı çağrıyı yapsınlar ve biz bilgilendirelim. Eğer bu bilgilendirme yapılmazsa biz piyasada resmen Hani bir kavuştum derler ya, öyle bir hale geliriz ki kim hangi zam haklı, hangi zam e, hak ettiği, yani o zamlar e, girdi artışı olduğu için de ya adam da haklı diyebileceğimiz zamlar olacak. Bunları bilemiyoruz. Kaotik bir ortam var. Bu ortamı belirli hale sokacak olan kamu otoritesidir. E, sizin kanalınızda ben onlara bir çağrı yapmış olayım.
Bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz ama mecliste de Plan Bütçe Komisyonu'nda iki bin yirmi iki yılı bütçesi görüşülüyor.
Evet.
Ee, siz bütçeye ilişkin neler söylemek istersiniz?
Hemen acilen Kemal Bey, biliyorum şey, süre sınırlı. Bir kere iki bin yirmi iki bütçesi ortalama dokuz yirmi yedi T L dolar kuruna göre <laughs> hesaplandı. Yani çöp, çöp, kadük, kadük, kadük.
Şimdiden artık geçersiz. Evet.
Ee, reddedilirse aman ha meclis reddetmesin diyorum. Neden? Çünkü ha yani red, hayır reddedilirse eski ödenekler yeniden değerlenme oranında <laughs> artılacak.
Zaten o beklenmiyor. Ha. O şey de yok da evet. Hı hı.
Bütçe hakkı yerlerde sürünüyor. Yazık yani. Yani bin iki yüzlü yıllarda değil mi? Magna Carta Sözleşmesi'yle gelen o bütçe hakkı bir yerlerde sürünüyor. Artı çok önemli. Eğer e, kabul edilirse Cumhurbaşkanı buradan çağrı yaparız. Ek bütçe, yani o kanunda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifini meclise sunar. Biz yeni kurlar üzerinden, değil mi? Kurlar durulduğunda, böyle bir istikrara kavuştuğunda oradan yeni bütçeyi yapar, ödenekleri belirleriz. Ama ondan daha acil olan bir şey var. Şu an bizim genel bütçe açığı kadar borçlanma hakkımız var Kemal Bey. Ben baktım rakam ne kadardır diye. Genel bütçe açığımız bizim e, iki yüz kırk altı virgül iki milyar lira. Yani bu kadar bir e, borçlanma yap, yapma hakkımız var. Ama bizim borçlan, borç miktarımız bunun çok çok altında. yüz on dört milyar liralık bir kısım. Aradaki fark kadar borçlanabilir. Bir de iki kez borçlanma hakkı var. Yani isterse Maliye Bakanı yüzde beş artırabiliyor. Sonra ikinci bir yüzde beşi Cumhurbaşkanı artırılabiliyor. Onları da kullandığımızda Ocak ayına gelmeden, kara kış başlamadan bu furya gelecek ki o furyayı hiç olmazsa o kesimleri rahatlatacak bütçeden transfer yapıp, hani batıdaki helikopter para dediğimiz herkesin cebine nakit transferler yapılabilir. Çünkü salgın bunu gerektiriyor. Ve e, şeyde bugün iki bin yirmi bir yılı merkezi yönetim bütçesinden üç yüz otuz bir milyar liralık bir şey var. E, bütçeden kaynak ayrıldığı söyleniyor. Bu rakamında yükselme şansı çıktı. İsterse yüzde ikilik zamları yapmasın, yani yüzde ikilik e, borçlanma limitlerini artırmasın. Sırf e, öngörülen bütçe açığı kadar borçlansa bile ihtiyacı karşılar. Şununla övünmesin ne olur ya, ben inanamıyorum.
Bütçemiz iki yüz kırk beş milyar liralık bir açık öngörüyordu. Bunun iki yüz otuz milyar olacağı diye müjde verdi ya. on beş milyar bütçe açığımız azalıyor diyor. Dünyanın hiçbir ülkesi salgın döneminde bütçe açığını azaltıyorum diye övünemez. Hatta I M F bile ya kardeşim böyle durumlarda esnek davranın, e, geniş halk yığınlarının sıkıntılarını çözün diyor. I M F var ya, I M F bunu derken siz ısrarla biz bunları çözmeyeceğiz derseniz olmaz. Şimdi burada bütün sol kesimin örgütlü yapılarına, sendikalara büyük görev düşüyor. Muhalefet partilerine, başta ana muhalefet partisi olmak.
Çok kısa ne yapmalılar, ne yapabilirler?
İşte hay, şu çağrı yapacaklar. Bu, burada bir kanun teklifi falan yok. Diyor, diyorum ki borçlanma limitini kullansın diyoruz. Ya yetkisi var.
Hükümeti bunu kullanmaya zorlamalılar.
Genel bütçe, evet ya kanun maddesi diyor ki borçla şey adını söyleyeyim.
Evet.
Bütçe kanunu iki bin yirmi bir bütçe kanunu diyor ki öngörülen bütçe açığı kadar net borçlanma yapılır diyor ya. Dediği bu. E sen yüz on dört milyarda kalmışsın kardeşim. Artır diyorum ben ya. Artır. Bu insanların ihtiyaçlarını, aa müteahhitlere verme bunu. Fırsat yapıp da Aziz Konukman iyi dedi ya. Vallahi biz de borçlanalım şimdi takır takır bu adamlara ödeyelim değil. Öncelik emekçilerin. Yani sağlık personeli bekliyor, E Y T'liler bekliyor. Değil mi? Tabii. Mağdur bir sürü kesim var. Ek gösterge bekleyenler var. Dolayısıyla bunları iki bin yirmi bir yılı içinde bile diyorum. Bakın bile son iki ayda bile bu sorunları çözecek kaynağımız var. Diyorlar ya kaynak kaynak kaynak. Vergi desem onun sonuçları bir yıl sonra. Şimdi hemen ha deyince olmaz. Ya bir kısmı belki e, e, dolaylı vergilerde hemen etki alabiliriz ama e, doğrudan vergileri reform desek zaman alacak. İşte al sana taze para. Ha şunu diyorsa hükümet borçlanamayacağı endişesinde. E o zaman iş bitmiş kardeşim. Eğer siz borç bulamayacağız, bu kitleler bize borç vermez diyorsanız ki dışarıdan borçlanma şansınız yok. İçeriden borçlanma şansınız var. Aa, bunu da yapamıyorsanız durum kötü demektir.
Tamam. Çok teşekkürler, sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ankara Hacı Bayram Veli Öğret- Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Aziz Konukman sorularımızı yanıtladı. Sözü tekrar sana bırakıyoruz medya.